Hop, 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 hop. Ah, vur, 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 vur. Ah, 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 geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Dur, dur, dur. O fazla var hem de. O fazla var hem de. O fazla var hem de. Gel. Gel, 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 gel. O fazla var hem de. Oh ya. Come on, come on, come on, come on. Come on. Gel. Vallahi bu zorluyor, fazla mı ya da büyük. Bakalım. 3, 4 tane var. 4 tane var, 4 tane var. 4 tane var, 4 tane var. Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Anam. Anam, beni sarmıyoruz lan. Gidiler. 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 Ne? Ne? Derdiniz ne sizin? Sizin derdiniz ne sizin? Dört tane. <laughs> He. Ay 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 ay. Dört dört geliyor. Dört dört. Şeytan diyor. Şeytan diyorum, şu altılı ucu takacağım da fırlatamıyorum ya. Vallahi altı tane çekerim.